O adam. Rajeev.
Peki ben olduğumu nasıl anladın?
Bana dokunduğunda Rajeev'im olduğunu hemen anladım. Ve Raghuvendra'ya vuramadığını görünce benim Rajeev'im olduğundan tamamen emin oldum. Bana bir şey söylemedin ama Rajeev'imin gözlerinin artık iyi göremediğini biliyorum ben.
İnan bana Kuhu, ben buna, buna mecbur kaldım. Çünkü senin hayatını tehlikeye atamazdım. Hapse girmeni kabul edemezdim. Bu yüzden Raghuvendra'nın yanındaymışım gibi davrandım. Sadece ona göstermek için ama aklımda da kalbimde de hep senin yanındaydım. Ondan dolayı bu şekilde kılık değiştirdim, maske taktım. Ama şimdi anlıyorum ki bu konuda yanılmışım. Hata yaptığımı kabul ediyorum. Ayrıca Taramati teyzenin bana ettiği beddua hala geçerli.
Hayır.
Kuhu, doğru söylüyorsun. Benim gözlerim giderek daha da kötüleşiyor. Giderek daha az görüyorum. Haklısın.
Artık değil. Adalet yerine geldi. Rupa'ya adalet sağlamak için sen, sen çok önemli bir görev yaptın. Taramati teyze kesin sana ettiği bedduayı geri alacak. Geri almak zorunda. Hadi eve gidelim. Eve gidelim artık. İyinin kötüye karşı zaferini kutlayalım. Diwali'yi de bütün ailemizle birlikte kutlayalım Rajeev.
Eskisi gibi göremesem de fark etmez. Yine öyle yaşamayı öğrenirim. Ama o iblisin cezalandırılması her şeyden daha önemliydi. Göremiyorsam ne olmuş yani? Sen yanımdaysan hiçbir şey umurumda değil.
<laughs> Taramati teyze nerede? Telefonuma cevap vermiyor. Diwali meydanına da gelmedi. Geleceğini söylemişti, hatta söz vermişti ama gelmedi. Teyze ettiği duayı geri almak zorunda. Eğer almazsa, almazsa Rajeev'in... Hayır hayır. Rajeev gözlerini kaybetmemeli. Rajeev, Taramati teyzeye ulaşmalıyım. Onunla konuşmalıyım. Önemli bir şey söyleyeceğim. Ama telefonu sürekli kapalı. Ona ulaşmaya çalışıyorum ama bir türlü açmıyor telefonumu. Ona ulaşamıyorum. Eğer Rupa için adalet sağlanacaksa, yardım edenin sen olduğunu duyarsa, senin ne kadar önemli bir şey yaptığını öğrenirse adım gibi eminim ki teyze ettiği bedduayı geri alacaktır Rajeev. Sonra da senin gözlerin iyileşecek Rajeev.
Kuhu, Rupa için adaleti sağladık. Daha ne isterim ki? Eskisi gibi göremesem de fark etmez. Zaten önceden de göremiyordum. Yine öyle yaşamayı öğrenirim. Ama o iblisin cezalandırılması her şeyden daha önemliydi. Göremiyorsam ne olmuş yani? Sen yanımdaysan, hı? Ne olursa olsun hiçbir şey umurumda değil.
Ben her zaman, her şeye rağmen senin yanındayım Rajeev.
Amca?
Evet, Rupa kızım. Ne zaman geldin buraya? Gel, yanımıza gel.
Ben konuştuğunuz her şeyi duydum. İnan bana, gözlerini nasıl iyileştireceğimi biliyorum. Büyükannem bana kızdığı zaman ben odama çekilip gözlerimi kapatıp Tanrı'ya dua ederdim. Sonra büyükannemden istediğim her şeyi almayı başarırdım. Zaten benim büyükannem çok iyi kalplidir. O yüzden adım gibi eminim, eğer Tanrı ona bir işaret verirse büyükannem ettiği bedduayı geri alır. Senin de gözlerin düzelir amca. Beni mutlu görmek istediği için büyükannem hemen ikna olur. Gelsene, gel otur biraz. Tanrım, bugün çok mutlu oldum. Çünkü bugün biz o kötü adamı yendik. Her şeye şahit oldun. Kuhu teyzeyle Rajeev amca da bana yardım etti. Lütfen Tanrım. Büyük anneme söyle, ettiği bedduayı hemen geri alsın. Lütfen.
Kuhu, Kuhu her şeyi görebiliyorum. Her şeyi çok net görüyorum. Her şeyi görebiliyorum. Rupa, Rupa. Teşekkür ederim Rupa.
Şükürler olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol. Tanrı duanı kabul etti. Baksana, Kuhu, her şeyi net görüyorum. Her şeyi.
Çok teşekkür ederim. Yaptıklarının karşılığını asla ödeyemem biliyor musun? Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.